Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber REDBAL dört oynayacağız. REDBAL dördü bitirmek için birkaç bölümlük bir seviye olacak. Vakit geçmeden hemen hızlıca başlayalım. Ben birinci bölümü zaten yapmıştım. Hemen ikinci bölümden devam edelim. Şöyle kareyi gebertelim. Oh. Şuradan checkpoint alalım. Yıldızları almayınca böyle altın olmuyor. Bronz ve gümüş oluyor. Atlayalım. Anam, bir canım gitti. Bir sıkı sorun yok. Şimdi bunu galiba böyle yapacağız. Çünkü oradan geçmez. Evet, öyle de oldu. Uçuyoruz. Şunu ge- anam öldüremedik. Tamam. Hızlıca aşağıya kayalım. Uç. Uçamadık galiba, aynen. Bir daha deneyelim. Uçtu bu sefer. Şimdi burada ne yapacağız? Ha, şuradaki yıldızı bir alalım. Şunu şuraya getireceğiz. Şuradan şöyle uçacağız. Evet. Şu karleri öldürünce de şey şu artıyor. Şu sarı şey. Evet, kutuyu iteceğiz. İşte kayayı iteceğiz. Böyle ölecek. Sonra biz de bununla beraber götüreceğiz. Beşinci seviyeye geldik. Ay, son anda ölüyorduk neredeyse. Evet, kayayı galiba buraya atacağız. Ya onun üstünden de geçeceğiz. Bulu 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 bulu. Bunun üstünden karşıya geçeceğiz galiba. Direkt atlayalım biz. Aa, bu boğa galiba. Üzerimize, aynen üzerimize doğru iki vuruşta geberiyormuş. Ben bir vuruş sanıyordum. Şunu alamadık. Şöyle alacağız. Sonra çıkamadık. Tekrar gelmesini bekliyorum.
Tamam, çıktık. Şunu da azıcık biz de döndürelim de daha hızlı olsun. Kutuyu getirdik. Ha, bu şimdi ne yapacağız? Bunun üstüne çıkalım. Oo, bu arada da öldürmüş olduk. Şunu şöyle itelim. Çıkam düştük. Düştük ya. Düştük arkadaşlar. Hemen şöyle çıkalım. Şuradaki yıldızı alalım. Bu, bir boğa daha var burada. Şunu şimdi nasıl yapacağız bunu? Ana çıktık. Arkadaşlar ilk seviyeyi e, otuzuncu bölümde sonlandıracağız. beş, üç dört bölümlük bir seviye olur. Ana neredeyse vuruyordu bize. Yıldız da aldık. Güzel oldu. Kaçıncı bölüm? sekiz. Dur, şunu alamadık. Bunu düşürüyoruz. Sonra bir boğa daha var burada. Ana. Evet. Bunu da aldık. Oo, burası çok şeymiş, küçükmüş. Hayır. Ana. Tamam, aldık bunu da. Bunu ana çekiçle vuruyormuş. Ben hiç beklemiyordum. Nasıl öldük ya? Bu çekiç bize de vuruyormuş. Bunu iteceğiz, tamam. Nasıl, nasıl yapacağız şimdi? Bunu kutuyu mu iteceğiz bunun üstüne? Olmadı. Bir daha deneyelim. Bu kutuyu koymak biraz zor. Şunu dur, gidiyor bu. Tamam. Çok hızlı itmemiz lazım. Yine olmadı. Dur bir dakika, bir de onu götürmeden deneyelim. Tamam. Hop, işte şimdi oldu. İtelim. O, orada kaya var ama. He, kutu gidiyor. Bu burada kaldı. Şimdi nasıl çıkacağız buradan? Şuradaki yıldızı. Ana. Ben de diyorum bu burada niye dönüyor? Heh, çıktık. Seviye dokuza geçtik. Şimdi bu kutuyu buradan düşür. Şunu, şunu şuradan alalım. Hızlı bir şekilde. Tamam. Kutuyu da hemen götürelim.
Burada bir kare var. Hemen geberttik. Tamam, ne yapacağız şimdi? Ana bunu bir şu hareket ediyor. Ha, bunu açısını açısını kontrol edebiliyoruz işte düz. Şunu hemen yukarı yukarı kaldıralım. Anam açı. Hop oldu. Oha, çok hızlı davrandım ama geçtik ona rağmen. Ne yapacağız? Anam. Hayır ya. Direkt üç canım kaldı. Yes. Onu devirmedik de bu da. Hayır hayır hayır. Hayır, oradaki yıldızı alamadık. Bir de canımız gitti ya. Ya abi bu ne? Hayır ya. Hemen can kazanmak can kazanmak için reklam izleyelim arkadaşlar. Bu arkadaşlar bu reklamdan neden? Tamam arkadaşlar, reklam izleyelim. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Ya bu da çok zorlanıyor mu yıldızı almak? Hayır ya, neyse boş verin. Almasak da olur. Hep altın alacağız diye bir şey yok. Ne yaptım ben orada? İtelim, azıcık bekleyeceğiz. Tamam şimdi. Oradaki yıldızı da alamadık. Olsun, hep altın almayalım. Bir, bir kere de gümüş alalım yani. Ne olur. Tamam. Şimdi bu denge tahtası gibi bir şey. Aynen denge tahtası. Şunu da hemen anam vuramadık ya. Tam üstüne vuracağız galiba arkadaşlar. Aynen öyle. Seviye on bir. Şu kutuyu iteceğiz. Şurada atlayacağız. Oh, son anda hayır. Tamam. E şimdi denge oradayken iteceğiz. Sonra şimdi buradan kayacağız galiba. Ana. Güzel, altın da aldık. Eğlenceli de oldu. Bunu böyle şey yapacağız. Bu aşağı doğru yuvarlanacak. Ha, hemen şuraya geçeceğiz. Şuradan. Ha, tamam anladım. Kayayı itelim. Kötü kayayı hemen öldürsün. O iki tane varmış. Ben bir tane sanıyorum. Bu ne bu ne? Aha. Kendimize çektik. Orada gitti suya atladı. Şimdi evet şöyle.
Tamam. Şimdi biz nasıl yapacağız bunu? He arkadaşlar tamam anladım. Şimdi şunu şöyle yapalım. Bu yuvarlanacak. Biz şurada duracağız. Bu da orada durmayacak. He oldu. Tamam bunu da aldık. Şimdi ne yapacağız burada? He. Peki bunu geri götürebiliyor muyuz? He tamam geri de götürebiliyoruz. Gerek yok ama geri götürmemize. Tamam. Yaptık bunu da. Tamam. Seviye on üç galiba. Yo on dörtmüş. Şu, ne yapacağız şimdi burada? Ana ben hiç bilmiyordum böyle olacağını. Tamam. Direkt atlayalım. Oh yıldız da aldık. İyi oldu. Dur, şunu şunu galiba koyacağız. Tamam. Aynen. Koyduk. Hemen arkası. Nasıl öldük ya? Sıkışmadık ki biz orada. İtelim hemen. Tamam. Bir de sıkışırız tekrar reklam izlemeyelim. Hemen itelim kayamızı. O boya da almış olduk. O yine çok dar bir yer. O boss'a geldik hemen. Sinirli bir boss. Ana üstüne mi atlayacağız? Yani böyleyken vurabiliyoruz değil mi? Sinirliyken vurarsak ne oluyor? Sinirliyken vuramıyoruz tamam. Üç canı kaldı. Şimdi ana üstüme yürümedi ne oldu? Ana adam attı üstüme. Şimdi yürüdü. Gözü. Ana benim üstüme atıyor adamı. Yine koş üstüme. Bir tane de küçük tekli gözlüğü var onun galiba. Artık ana. E artık biz buna hiç vuramayacağız mı? Ne yapıyorsun lan? Hayır yani. Son bir canımız kaldı. Ana vuracaktım da vuramadım. Tamam kaç. Tamam sakinleşti. Vur şimdi. Tamam. Hayır. Of vurdu bir tane. Sıkıştık burada. Bir tane daha vurduk mu ölüyor.
Tamam. Ve boss'u öldürdük galiba. Boss patlıyor. Kıpkırmızı oldu ve patladı. Ve biz de çok sevindik. Ana onlar yumurta. Bunların içinden kare çıkacak galiba. Aynen. Ee, arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. İkinci bölümde iki, orman delik, ormanın derinliklerini tamamlayacağız. Ee, herkese iyi günler diliyorum. Bay bay.